Yani tedavinizin etkinliği de değerlendirilebilir. Şimdi romatoid artritin e, progresyonun değerlendirilmesinde burada e, Steinbecker miydi? Steinbroker diye bir e, e, şey var. Onu evet.
Araştırmacı.
Heh, o bir araştırmacı, bu araştırmacı romatoid artriti üç evreye ayırmış. Başlangıçtan e, orta ve ileri evre olarak. İleri evrede artık osteoporoza da eşlik eden kartilaj ve eklem hasarı varken ilk, birinci evrede osteoporoz yok. Sadece sinovial membranda bir kalınlaşma var. Yani başlangıç evresi. Ortasında da ikisinin benzer, ikisinden daha farklı olarak. Bu neden önemli? Şimdi radyosinovektomi, e, şöyle bir algı var. Radyosinovektomi demek acaba şu mu demek? Hastalık tedavi edilecek, edilecek, edilecek. Başka yapacak hiçbir şey kalmayacak. Ondan sonra acaba cerrahi mi olsun, radyosinovektomi olsun? Böyle değil. Radyosinovektomi yapılan çalışmalar şunu göstermiş ki radyosinovektomi birinci evrede yapıldığı zaman etkinliğinin daha da iyi olduğu, yani yüzde seksen yüzde doksan oranında başarı sağlanırken beş yılda e, ileri evrelerde, yani kemik destrüksiyona uğradıkça radyosinovektominin etkinliği daha da azalıyor. Bunun nedeni sinovial dokunun e, artık kemik destrüksiyonu geçmiş olduğu için sinovial dokudaki yaptığınız bir düzeltme çok fazla etkisi olmuyor. Şimdi bunu nasıl, nasıl e, e, koyacağız? Radyosintigrafideki görünümle, yani radyosintigrafideki çekilen sintigrafide sinovit durumu endikasyonu koyduruyor. Yani siz e, hastanızı acaba ben ha, e, buna şey yapabilir miyim, e, radyosinovektomi uygulayabilir miyim dediğiniz zaman iki fazla kemik sintigrafisine göndereceksiniz. O fazla biz iki fazla dediğimiz zaman burada sinovit durumu vardır dediğimiz zaman o radyosinovektominin de adayıdır aynı zamanda. Şimdi nasıl karar verilir? Demiştik ki iki fazla kemik sintigrafisiyle konu şu: artritle artrozik durumun birbirinden ayrılması. Yani artrit nasıl, ne kadar çok artrit bir durum oluyorsa, ki bu da ilk fazın çok daha yüksek gözükmesidir. Ne kadar çok artroz varsa ikinci fazın aktif olarak gözüküp birinci fazın e, gözükmemesidir. E, bu dediğim gibi
Sizin için hocam önemli olan şu mudur? Yani artrit fazı çok fazla olursa mı daha fayda görüyor?
evet, çünkü o zaman zaten sinovya hasta demektir.
Yalnız bizim cerrah hekimliğinde bizim en büyük sorunumuz sinovial hipertrofidir.
Sinovya'yı gösteriyor.
Yani sinovial hipertrofi akut bir dönemde oluşmaz. Biraz uzun bir süre olur. Yani mesela bizim hepimizin birçok hastası var öyle.
Yani sinoviti var.
He, onu söylüyorum.
Sinoviti.
Heh.
Yani şimdi
Az önce şey anlatıldı ama e, biz bunu uygulayabilmemiz için akut fazla olması lazım dediniz.
Şey, şimdi bakın ben dediğinizi çok anlıyorum.
Hani akut fazla.
Çok iyi anlıyorum.
Evet ama bir sürü hasta örneğin e, kortizon iğne ırım kare iltihap çekiyoruz, içine steroid uyguluyoruz. Adam o an hani rahatlıyor ama bir, bir ay sonra yine geliyor, diz yine şiş. E, tanı çok önemli, teşhis çok önemli. Acaba bu andiferansiye mi, değil mi, romatoid artrit mi, hemofilik artrit mi?
Şey, ha, şey, şeyi kaç, ha, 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 ha,
Yani onun ta-, ayrıcı tanısı ayrı bir dert. E, akut fazla mı uygulayacağız?
ha.
Cerrahiye bir alternatif mi?
Ha, gel, geliyorum, geliyorum.
Yani onu nasıl karar vereceğiz?
Şimdi geliyorum ona. Onlara geliyorum. Yalnızca şunu karıştırmamanızı rica ediyorum. Hani e, ben size doku fazı derken, işte aktif olarak hastalığın ateşli doku fazı derken,
Heh. Çünkü orada yapılmaz herhalde diye ben biliyorum akut fazla.
yok, hayır, e, yapılır.
Yani bilmiyorum.
Kemik, kemik tümörleri. Mesela herhangi bir osteoid osteomadaki üç fazlı kemik sintigrafisindeki artmış aktivitenin gösterilmesi. Bunlar sadece nükleer tıbbın kullanılma alanları olarak size geç hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Ewing sarkomu vardı. Tibia'da fibroma. Bunlar rutinde kullanılan yerler. Hipertrofik osteoartropati, osteo